Tabii burada adam annem şöyle sallıyor, gel diyor, benim buraya gel diyor. Bakalım torunlar, tembelaklar hemen geldi işte bak salladı. O salladı, ben geldim. Anne, hoş geldin programa. Nasıl, beğendin mi? Biz de size teşekkür ederiz. Torun mu var?
Kaç tane? Maşallah maşallah, adları ne? Kız adı ne? Kız torunların adı neydi? Tamam, burası Alparslan, birazdan parka gideceğiz, orada eğleneceğiz. Şenlik Parkı'nda. Orada bekliyoruz sizleri. Evet, Maraş'tan hele ağanlar gelmiş. Dondurma dağıtıyorlar beleş.
Maraşlı Kara Murat.
Kahramanmaraşlı Kara Murat var. Geliyorum. Evet ve Kara Murat'la.
O da Kara Murat. Ben de aynı Kara Murat.
La iki Kara Murat. Niye lan?
Ahmet, hakemini çağır.
Niye? Tamam, sünnet ettirdi, biz de çok teşekkür ediyoruz. İşte burada dedeler, torunlar harika. Ortak program nasıl? Ne oldu?
Gel oğlum konuşma, abine diyor bak.
Dur, bilecek yaptın. Ortak program nasıl? Güzel.
Çok güzel.
Evren amcaya teşekkür ederim.
Evren amcaya teşekkür ederim.
Ya sesin kalınlığına bakmayın, mikrofondan oldu aslında. Yaklaşık 7 yaşında bir küçük çocuk. <laughs> Boyu biraz uzamış yerine. Evet, merhaba. Nasılsın? Sünnet oldu mu? Beğendin mi? İyi kestiler mi amcalar? <laughs> Programda yedin mi bedava dondurma? İyi, hepsini iyi tabii. Hadi bakalım o zaman
Etkinlikleri bekliyoruz. Şöyle yavaş yavaş.